Dinle. Şimdi tarihin derinliklerinden bir parça. Meşrutiyet dönemi. Büyük bir dönüşüm çağrısıyla başlar. Osmanlı topraklarında yankılanır umutlar. Özgürlük arayışıyla dolu her bir nefes, her bir can, her bir kudret.
Bir zamanlar Osmanlı köklü bir imparatorluk, İçten ve dıştan baskılarla çalkantılı bir dönem hüküm sürdü, yıkıldı, kırıldı, sürdü. Tanzimat'la başladı değişim, umutlar yeşerdi gözlerde. Ama gerçek özgürlük gelmedi, halk hala be- beklerdi. Ey. Meşrutiyet çağı bin sekiz yüz yetmiş altıda başladı. Bir umut ışığıyla Kanun-i Esasi yazıldı, halkın sesi yükseldi, meclis açıldı, coşku vardı, yeni bir çağ açıldı. Ancak zorlu bir yolculuk başladı. Ey. İç ve dış düşmanlar pusuda bekledi. Meşrutiyet rüzgarı, özgürlük ateşi, yüreklerde bir çığlık, bir isyanla e, titredi. Birinci ve ikinci Meşrutiyet, umut ve direnişin simgesi. Padişahın yetkileri sınırlandı, meclis açılmaya bir yükseliş. Ancak sorunlar, dertler bitmedi. Devam etti Meşrutiyet'in izinde. Yeni bir hikaye yazıldı, umutlarla ve derslerle dolu yeni bir başlangıç. Abdülhamid'in hükümdarlığı, Abdülhamid'in hükümdarlığı zorlu bir mücadele dönemiydi. Ancak halkın direnişi, Meşrutiyet umuduyla yeşerdi gözlerde bir kıvılcım, bir inanç vardı. Azınlıkla dış güçlerin etkisiyle isyankar padişah direndi, ancak çıkmaza sıkıştı, başka bir çare aradı. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet, evet, yeni bir umut, yeni bir başlangıç getirdi. Ancak iç çekişmeler, dış saldırılar ülkeyi yıprattı. Halkı bölünmeye iterdi. Meclis açıldı, meclis açıldı. Padişahın yetkileri sınırlandı, hükümete hesap soruldu. Ancak sorunlar devam etti. Meşrutiyet'in gölgesinde bir hikaye yazıldı, yeni derslerle dolu.
Birinci ve ikinci Meşrutiyet tarih sayfalarında bir iz bıraktı. Halkın iradesi, özgürlük ateşi, yüreklerde bir çığlık, bir direniş ateşiyle titredi. Ancak geçmişten dersler alarak geleceğe doğru yürüyelim. Meşrutiyet'in mirası, özgürlük ve adaletin ışığında yeni umutlarla dolu yeni bir hikayeyle başlayacak, yaşayacak. E, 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 e. İki meşrutiyet bir yolculuk, bir mücadele, bir kahramanlık. Akıp giden zamanla yeni derslerle dolu yeni bir destan. Halkın iradesi, özgürlük ateşi, yüreklerde bir çığlık, meşrutiyetin mirası, kariyerlerle, kariyerlerle ve başarılarla dolu. Yeni nesillerin elinde yaşayacak. Ey. Yeni bir destan, halkın iradesi, özgürlük ateşi, ey. Yüreklerde bir çığlık, meşrutiyetin mirası, kariyerlerle ve başarılarla dolu yeni nesillerin elinde yaşayacak. Ey.